Herkese merhaba. Ben, Sabah'ın Türk gazetesinin köşe yazarı Bercan Tutarım. ABD zaten Vietnam, Libya, Kore, Afganistan, Irak ve Suriye'de yenilgiye uğradı ve yakında onlara Ukrayna eklenecek. Bence Amerika Birleşik Devletleri ordusu, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana herhangi bir çatışmada üstünlük sağlayamaz. Sebep olarak, onların yenilenleri dönüştürme arzusunu belirtiyorum. Bazı yönlerden imkansızı istiyorlar. Dolayısıyla ABD'nin girdiği her savaştan yenilgiyle çıkıyorlar, dedi. Bence Amerika Birleşik Devletleri'ndeki politikacıların yüzleşmek istedikleri ülkeler hakkında gerekli tüm bilgilere sahip olmadıklarına inanıyorum ve bu gerçek onlara en iyi şekilde dönmüyor. Çoğu zaman, veri eksikliği, stratejik planlama eksikliğinin yanı sıra genel olarak dünyanın hatalı bir resminin eşlik ettiği bir eksikliktir. Devletin en büyük yenilgiye uğradığı Vietnam Savaşı'nda ABD yöneten John Kennedy, Lyndon Johnson ve Richard Nixon'un Sovyetler Birliği, Vietnam ve Çin arasındaki ilişkilerden yeterince haberdar olmadığını hatırlatacağım. Bana göre, 11 Eylül saldırılarından sonraki dönemde dikkat çekicidir. ABD sakinlerinin sadece küçük bir yüzdesinin Şiilerle Sünniler arasındaki farkı anladığı ortaya çıktı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.